Avrupa Birliği Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanan Benim Avrupalı Kentim belgeseline kaldığımız yerden ilk günkü heyecanla devam ediyoruz. Programımızın bu haftaki bölümünde Türkiye ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerden sivil toplum kuruluşlarının ortak konular etrafında bir araya gelerek toplumların birbirlerini tanımaları, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmaları ve kalıcı bir diyalog geliştirmeleri için 2008'den bu yana uygulanan Sivil Toplum Diyaloğu programının 4. dönemini ekranlarınıza taşıyacağız. Benim Avrupalı Kentim belgeselinin daha önceki bölümlerinden hatırlayacağınız gibi Sivil Toplum Diyaloğu programı, Türkiye'yi Avrupa'ya daha iyi tanıtmak, Avrupa Birliği temel değerlerini, politikalarını, siyasi ve ekonomik yapılarını da Türkiye'ye aktarmak üzere önemli bir rol üstleniyor. Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği tarafından ortak finanse edilen program, Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Programın 4. döneminde Türkiye'nin de dahil olduğu 21 farklı ülkeden 200'ün üzerinde kuruluş bir araya gelerek 80 Diyalog projesini Şubat 2016'dan itibaren hayata geçirmeye başladı.
Enerji, çevre, adalet, özgürlük ve güvenlik, tüketicinin ve sağlığın korunması, bölgesel politika ve yapısal araçların koordinasyonu, iş kurma hakkı ve hizmet sunumu serbestisi, işletme ve sanayi politikası, tarım ve balıkçılık ve eğitimi kapsayan 9 farklı politika alanında geliştirilen bu projelere yaklaşık 11 milyon avroluk destek sağlandı. Avrupa Birliği Bakanlığı Proje Uygulama Başkanı Bülent Özcan, Sivil Toplum Diyaloğu Programı'nın 4. dönemini ve bugüne kadar yapılan çalışmaları sizler için değerlendirdi.
Benim Avrupalı Kentim programı Avrupa Birliği Bakanlığı ile TRT İşbirliği içerisinde gerçekleştirilen bir program. Temel amacı Avrupa Birliği kaynaklarıyla Türkiye'de yürütülen projelerin kamuoyuna daha doğru ve daha iyi bir şekilde anlatılması. Bu çerçevede 26 bölüm geçtiğimiz aylarda tamamlandı ve TRT Haber aracılığıyla Türk halkı ile buluştu. Görülen ilgi üzerine tekrar bir 26 bölümlük program anlaşması gerçekleşti ve bu çerçevede de ilk bölümlerde Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sivil toplum diyaloğu projeleri yer alacak. Toplam 4 bölümde Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sivil toplum diyaloğu programımız altındaki 80 farklı projenin hikayelerini Benim Avrupalı Kentim programı kapsamında izleyeceksiniz. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sivil toplum diyaloğu AB ilişkilerimizin önemli ayaklarından bir tanesini oluşturuyor. Avrupa Birliği ile yürüttüğümüz müzakere sürecinin 3 tane temel sac ayağından bir tanesi Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sivil toplum diyaloğunun güçlendirilmesi. Bu çerçevede de Avrupa Birliği Bakanlığı uzun bir dönemdir Avrupa Birliği mali kaynağını kullanarak sivil toplum diyaloğu programları yürütüyor. Bu programların ilki 2008 yılında hayata geçmiş ve yaklaşık 20 milyon euroluk bir kaynak program çerçevesinde kullanılmıştı. 120'ye yakın projenin finansmanı da bu program çerçevesinde hayata geçmişti. Daha sonraki dönemde yaklaşık 7 milyon euroluk bir kaynak 2011 yılından itibaren 55 farklı projenin finansmanı doğrultusunda Sivil Toplum Diyaloğu 2 olarak hayata geçti. Sivil Toplum Diyaloğu'nun üçüncüsü ise 2014 yılında yine 55 proje ile birlikte yaklaşık 7 milyon euroluk bir kaynağın kullanılması çerçevesinde hayata geçti. Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından yürütülen Sivil Toplum Diyaloğu 4 programı temel olarak 9 farklı Avrupa Birliği fasıl başlığı, müktesebat başlığını kapsıyor. Bu alanda faaliyet gösteren Türk sivil toplum örgütlerinin Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki sivil toplum örgütleriyle ortaklaşa geliştirdikleri projelere finansman sağlıyor.
Yaklaşık 11 milyon euroluk kaynak bu 9 başlık altındaki projelere aktarıldı. 80 farklı proje seçildi. Bu 80 farklı projenin içerisinde 20 farklı Avrupa Birliği üyesi ülkesinden 200'e yakın sivil toplum örgütü Türkiye'deki sivil toplum örgütleriyle ortaklaşa projelerini hayata geçiriyorlar. 9 farklı başlığın içerisinde enerji, tarım, balıkçılık, çevre, eğitim, tüketici ve halkın sağlığı, bölgesel kalkınma gibi Avrupa Birliği süreci açısından önemli olan temel konular kapsanıyor. Bu doğrultuda da Türkiye'nin çok farklı şehirlerinde sivil toplum örgütlerimiz tarafından geliştirmiş olan bu projeler hayata geçiyor. Türkiye'deki sivil toplum örgütlerimizde Avrupa üyesi ülkelerden kuruluşlarla hem Avrupa Birliği üyesi ülkelerde bu alanlardaki deneyimi, bu ülkelerde uygulanan çalışmaları Türkiye'ye aktarabilme, görebilme imkanına sahip oluyorlar. Hem de Türkiye'nin bu alanlardaki deneyimini Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki muadillerine, muhataplarına anlatmaya gayret gösteriyorlar. Bu kapsamda da Türkiye'deki sivil toplum örgütlerimizin AB üyesi ülkelerdeki kuruluşlarla ortaklaşa yapacakları projelere finansman imkanı sağlayan bu program devam edecek. Sivil toplum örgütlerimizin bu programları en iyi şekilde, en yakın şekilde takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Bu süreçte de bakanlığımız her türlü desteği sivil toplum örgütlerine sağlayacak.
Türkiye'nin en büyük adası unvanını taşıyan Gökçeada'dayız. Pek çok ilklere sahne olan projelerin arasında yer alan Gökçeada Sualtı Parkı, tüm Avrupa'da birçok örneği bulunan sualtı patikası uygulamasını ilk defa Türkiye'ye taşıdı. Çevre başlığı altında yer alan ve Avrupalı ortağı Fransız Çevre Derneği, Biodiversite ile Türk Deniz Araştırmaları Vakfı tarafından yürütülen proje ile kıyı bölgelerdeki deniz canlılarının ve ekosistemin korunması sağlanıyor. Avrupa Birliği Sivil Toplum Diyaloğu kapsamında Türk Deniz Araştırmaları Vakfı tarafından gerçekleştirilen Gökçeada Sualtı Parkı projesine kulak veriyoruz.
Fransa'da onlarca uygulaması olan sualtı patikasının uygulaması ilk kez Türkiye'de Gökçeada'da gerçekleştiriliyor. Gökçeada seçilmesinin sebebi de aşırı yapılaşmaya bağlı bir düzensiz yapılaşmaya bağlı bir çevre bozulmalarına uğramamış bir ada. Aynı zamanda 99 yılından beri bu Yıldız Koy Gökçeada Deniz Parkı olarak geçiyor.
Gökçeada Sualtı Parkı projesi başta çocukları ve gençleri ev sahipliğini yaptığı şnorkelli dalış ve çevre eğitimi gibi değişik aktivitelere bekliyor. Ayrıca broşür ve kitapçık gibi eğitici materyaller sayesinde deniz canlılarının korunması için yeni nesle çevre koruma bilinci ve doğayı sahiplenme duygusu aşılamayı hedefliyor.
Projenin amacı zaten insanların ve toplumun ve çok yeni neslin deniz canlılarını koruma konusunda bilinçlendirilmesi üzerine. 15 Şubat 2016'da yürürlüğe girdi proje resmi olarak. Proje Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen sivil toplum çatısı altında Türk Deniz Araştırmaları Vakfı tarafından yürütülüyor. Aynı zamanda Fransız Çevre Derneği Biodiversite'nin uzmanlığından faydalandık. Hibemiz yaklaşık 115 bin euro.
Projeyle birlikte hem deniz canlılarının korunması hakkında bilinçlendirme yapılıyor, hem de gelen misafirler deniz altındaki canlıları ve diğer güzellikleri görme heyecanını yaşıyorlar.
Ziyaret eden misafirlerimize su altını tanıtıyoruz. Onlara ilginç bilgiler veriyoruz. Aynı zamanda park koruculuğu olarak da kıyıdan 1,5 mil uzunluğunda 200 metre enindeki bu alanda her türlü balık avcılığının yasak olduğunu insanlara hatırlatıyoruz. Ve bu şekilde buranın korumasını sağlıyoruz. Gezdirdiğimiz insanlar genelde ilk defa dalış elbiselerini giydikleri için bir heves oluyor öncelikle. Ondan sonra da genelde bu insanlar dalışa merak salıyorlar ve bu nasıl ilerletebiliriz diye sorular soruyorlar bize. Bu şekilde insanları suyu altı güzelliklerini tanıtarak insanlara bunu bir şekilde veriyoruz.
Hem denizde hem karada alanında uzman ve eğitimli bir ekiple gerçekleştirilen projede ekip nasıl çalışıyor? Kimler hangi görevi üstlenmiş? Dinliyoruz.
Patika üzerindeki şamandıraların altında eğitici sualtı panellerimiz mevcut. Şamandıraların altındaki panellerde deniz canlılarının farklı 5 adet farklı habitat tipindeki deniz canlıları tanıtılıyor. Rehberlerimiz halka bu patikayı gezdirecekler, sualtı gezisi yapacaklar. Aynı zamanda konteynerin önünde de teorik bilgi veriyorlar.
Burada park koruculuğu ve park rehberliği yapıyoruz. İnsanları alıp gezdiriyoruz burada. Su altını tanıtıyoruz. Su altının güzelliklerini gösteriyoruz. Burada aktif bir koruma sergiliyoruz. Su altı avcılığı yasak burada. Onları denetliyoruz düzenli olarak.
İnsanlar kendi yaşadığı yerin güzelliklerini görmekte çok zorlanırlar. Burada da böyle bir izlenim var. Ayağımızın altında çok yakınımızda Türkiye'de bulunan Sualtı Deniz Parkı var. İnsanları bilgilendiriyoruz, su altına teşvik ediyoruz, denize girmeye teşvik ediyoruz. Suyun altını göstermeye teşvik ediyoruz. Bu şekilde insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Yapılan etkinliklerin yanı sıra projeyi daha aktif hale getirmek ve yaygınlaştırmak için çalışmalar yürütülüyor.
Gün içinde ziyaretçilerin fotoğraflarını, videolarını, sualtı panellerini, kayıtlarını alıyoruz ve bunu Facebook, Twitter, Instagram hesaplarından olabildiğince yaymaya çalışıyoruz ve bunlar sayesinde farklı kanallardan, gazetelerden hem röportaj için hem çekimler için yavaş yavaş adımızın duyulduğu belli oluyor, geliyorlar. Bu şekilde tanıtımını da yapmaya çalışıyoruz.
Proje ekibi elde ettikleri kazanımlarını, mutluluklarını bizlerle paylaştılar.
Projeye tabii ki sosyalleşmem, başka yeni insanlar tanımak konusunda ve insanların tepkilerini, su altına olan tepkilerini görmem beni bu projede gerçekten sevindiren olaylar.
Gökçeada'lı olduğum için böyle bir projede yer aldığım için çok mutluyum. Çünkü kendi yaşadığım yere hizmet ediyorum. Buranın halkını tanıyorum, su altını ve su üstünü tanıyorum. O yüzden güzel bir iş yapıyoruz. Bunun farkındayız. Ben de böyle bir işte yer aldığım için mutluyum.
Gördük ki proje son derece güzel ilerliyor ve proje kapsamında farkındalık yaratılarak önemli çıktılar elde ediliyor.
Kesinlikle yeni neslin bilinçlendirilmesi, toplumun kıyısal ekosistem sağlığının ve deniz canlılarının korunması üzerine doğanın bir parçası olarak sahip çıkma bilincinin geliştirilmesi. Yani hani cennet gibi görüyorlar. Biz de ona daha önce suyun altında fark edemedikleri canlıları gösteriyoruz.
Gökçeada Sualtı Deniz Parkı'nda yemyeşil deniz çayırları, sapsarı süngerler ve rengarenk balıkları görmek mümkün. Sualtı patikasını ziyaret ederek Yıldız Koy'daki zenginliklerini keşfedip canlıları yakından izleyebilirsiniz.
Sivil Toplum Diyaloğu programında yine çevre başlığı altında uygulanmaya başlanan bir diğer projede tüm dünyanın çok yakından ilgilendiği önemli bir konuya parmak basıyor. İklim değişikliği. Yeşil İklim, Yeşil Ekonomi Projesi artık neden iklim değişikliği olduğundan ziyade bu değişikliği durdurmak için yapılması gerekenler üzerine yoğunlaşıyor. Yeşil Düşünce Derneği'nin yürüttüğü projenin çıkış noktasını ve amaçlarını proje koordinatörü Özgecan Kara özetledi.
Biz bugüne kadar Yeşil Düşünce Derneği ve aynı zamanda ortağımız olan İstanbul Politikalar Merkezi Sabancı Üniversitesi de dahil olmak üzere hep iklim krizinin, iklim değişikliğinin nedenleri üzerine çalıştık. Bunun olan ekonomik yönlerden de farklı yönlerden incelemeler yaptık çalışmalarımızda. Bundan sonrası için iklim değişikliğine neyin neden olduğunu ve de bunun ekonomik politikalarını biliyoruz. Ama iklim değişikliğine çözüm olabilecek ekonomi politikaları üzerine çalışmamız bulunmuyordu. Bu yönde çalışmalar yapmak gerektiğine kanaat getirdik. Bu şekilde de Avrupa Birliği Sivil Toplum Diyaloğu Projesi'ne başvurduk. Bu dördüncü hibe programı çevre başlığı altında projemizi yürütüyoruz. Projenin tam ismi İklimi Yeşillendirelim, Ekonomiyi Yeşillendirelim projesi. Projenin 3 tane ortağı var. Bir tane zaten Yeşil Düşünce Derneği, Yeşil Avrupa Vakfı, Green European Foundation, Brüksel'de bulunan bir vakıf ve de İstanbul Politikalar Merkezi, Sabancı Üniversitesi ortaklarımız. 3 ortakla yapıyoruz projemizi. 15 ay sürecek bir proje. Projenin toplam bütçesi 160 bin euro civarında.
Sabancı Üniversitesi İstanbul Politikalar Merkezi ile Belçika'dan Green European Vakfı ile ortak olarak çalışan projede Avrupa Birliği'ndeki en iyi uygulamalar baz alınarak yeşil ekonomi politikaları üzerine de bir rapor hazırlanacak.
Proje genel olarak politika çalışmaları üzerine olduğu için çalıştaylar ve konferanslarla ilerliyor. Çalıştaylardan 3 tane çalıştay, bir proje sonunda konferans yapılacak. Bununla birlikte Avrupa Birliği'ndeki ortağımızı ziyaret edip, Avrupa'daki ortağımızı ziyaret edip bir değişimin planlandığı bir Brüksel ziyaretimiz var.
Bu ziyaretten edindiğimiz izlenimleri yereldeki STK'lara ve dönüşümü sağlayacak olan kişilere aktaracağımız yerel ziyaretlerimiz var. Dediğim gibi 3 tane workshop ve bir tane de konferansla proje sonuçlanacak. Tüm bu ziyaretler ve aktivitelerden çıkan sonuçlar da bir politika raporuna dönüştürülecek. Bu iklim değişikliğini azaltan ve iklim değişikliğine uyum sağlayan yeşil ekonomi politikalarını 3 ana başlıkta inceliyoruz. Bir tanesi enerji, diğeri toprak kullanımı ve diğeri de şehir politikaları. Bu politikaları raporlaştırıp bir kitap halinde de en sonunda bir politika raporu olarak sunumunu gerçekleştireceğiz proje sonunda. Ana çıktımız aslında bu politika raporu olacak.
Enerji, kentler ve arazi kullanımı hakkında yerel ve ulusal politikalar geliştirilecek. Tüm bu veriler ışığında iletişim çalışmalarına da ağırlık verilecek.
Proje dediğimiz şey sonuçta toplumsal bir soruna mutlaka çözüm bulması gerekiyor bence. O anlamda mevcut sorunların takip edilmesi ve o sorunlara gerçekten çözüm olabilecek yaklaşımları projelendirmek bizim için çok önemli. O anlamda iklim değişikliği üzerine yıllarca çalışan bir dernek olarak iklim değişikliği ile ilgili alandaki ihtiyaçları çok iyi biliyoruz. Ve dolayısıyla bu alandaki ihtiyaçlara cevap verecek çalışmalara imza atmaya çalışıyoruz.
İstanbul, Adana, Artvin, Çanakkale ve Ankara'da gerçekleştirilecek projeyle iklim değişikliği üzerinde çalışan gruplar arasında diyaloğun kolaylaştırılması ve bir ağ oluşturulması da planlanıyor. Her çalıştay kendi oluşturduğu politikaları aktararak proje kapsamında iklim değişikliğinin önüne geçecek önemli çıktılar ortaya koyuyor.
Her bir çalıştay bu bahsettiğimiz konu başlığı üzerine olacak. Yani bir çalıştay zaten kent politikaları üzerineydi ve bunu geçtiğimiz Haziran ayında yaptık. 27 Haziran'da İstanbul Politikalar Merkezi'nde gerçekleştirdik. Diğer iki çalıştaylardan biri toprak kullanımı ve diğeri enerji üzerine olacak. Çalıştaylarda konuşmacılardan bir tanesi mutlaka Avrupa'dan gelen, ortağımızdan gelen ve bize bu konuda Avrupa'daki iyi örnekleri anlatabilecek bir konuşmacı oluyor. İkinci konuşmacımız da projemizin danışman kurulu olan konuyla ilgili çalışan öğretim görevlilerinden bir kişi oluyor. Ki geçtiğimiz kent politikaları workshop'ımızda konuşmacılardan bir tanesi Brüksel'de, Brüksel bölgesinin eski Çevre Bakanlığı'nı yapmış, 10 sene boyunca Çevre Bakanlığı'nı yapmış Yeşiller Partisi'nden Evelyn Huytebroek'tu.
İkinci aşama ise gruplara ayrılıp konu üzerinde beraber beyin fırtınası atölye çalışmaları yaptığımız bir sunum şeklinde, bir çalışma şeklinde düzenleniyor. İlk kent politikaları çalıştayında da üçe ayrılıp bu konuyla ilgilenen işte sivil toplum kuruluşlarından, öğretim görevlilerinden, aktivistlerden ya da öğrencilerden oluşan gruplarla onların Türkiye'deki iyi kent politikaları örneklerine ya da Türkiye'de iyi politikalar uygulanmasının örneğin öndeki engellerle ilgili ya da fırsatlarla ilgili fikirlerini alıp hep beraber bir tartışma ortamı yürütüyoruz ki böylece Avrupa'da uygulanan iyi politikaların Türkiye'ye gerçekten yansıtılabilip yansıtılamayacağını öğrenelim ve sadece hani tepeden gelen bir politika önerisi olarak sonuçlanmasın bu proje.
Türkiye'deki iyi kent politikalarını gün yüzüne çıkararak bir takım çalışmalar hayata geçiriliyor, sivil toplum kuruluşlarından öğretim görevlilerine, öğrencilerden aktivistlere kadar birçok grupla fikir alışverişi yapılıyor.
Herkese açık katılımlı oluyor zaten workshoplar. Yani konuyla ilgilenen ve bu konuda bir fikir söyleyebileceğini hisseden bütün sivil toplum çalışanları, akademisyenler ya da hani aktivistler, resmi kurum çalışanları herkese açık şekilde düzenliyoruz çalıştayları.
İklim değişikliği sonuçta günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi. Bunu gerçi Türkiye'de aşırı hava olayları veya gıda kriziyle ilgili yaşanacak sıkıntılarda birebir yaşamaya başladık. Dolayısıyla bu alandaki çalışmalarımız devam edecek. Özellikle bizim projeler kapsamında yaptığımız yerel ziyaretler, yerelde temas ettiğimiz insanlarla yaptığımız görüşmelerde onların bu sorunun farklı boyutlarını farklı şekillerde yaşadığını da çok iyi gözlemliyoruz.
İklim değişikliğinin önüne geçecek en önemli faktör olan yenilenebilir enerji önemli bir çözüm potansiyeli olarak görülüyor.
Yeni enerji özellikle önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Enerji kooperatifleriyle ilgili yapılacak çalışmaların gerek iklim değişikliği gerekse enerji ihtiyacı ile ilgili önemli bir çözüm potansiyeli taşıdığını düşünüyoruz. Bu anlamda gerek dernek olarak gerekse projeler kapsamında yeni enerji kooperatifleri konusunda da özellikle çalışmalarımıza ağırlık vermeyi planlıyoruz gelecekte.
Hem yurt içi hem yurt dışında gerçekleştirilen etkinliklerde afiş ve broşürlerle yaygınlaştırma faaliyetleri gerçekleştiriliyor.
Proje kapsamındaki faaliyetler, yurt dışı ziyaretleri ve iyi uygulama örneklerini proje koordinatörümüzden dinledik.
Bir hafta boyunca Brüksel'de iyi politika uygulamalarını öğrenmek için ortağımıza ve başka sivil toplum kuruluşlarına da ziyaretler yaptık. İklim değişikliğini azaltma konusunda gerçekten çok başarılı ve Türkiye'de de uygulanabileceğini düşündüğümüz çalışmalara denk geldik. Örneğin bunlardan bir tanesi ki Haziran ayında da bundan bahsettik, pasif binalar. Bu binalar tamamen hiç enerji harcamadan kendi ürettiği enerjiyi kullanarak ve daha doğrusu yerden gelen bir ısı yerdeki soğuk havanın veya sıcak havanın ısı pompasıyla bina içerisinde dönüştürerek hiçbir ısı tüketimi ya da soğutma ihtiyacı olmadan, enerji harcamadan yaşamamızı sağlayan binalar. Örneğin Türkiye gibi kentsel dönüşümün çok fazla konuşulduğu bir ülkede bu dönüştürülen binaların da pasif şekilde dönüştürülmesi Türkiye için iyi politika olabilir. Bunun dışında yenilenebilir enerji kooperatifleriyle tanıştık. Tamamen kendiliğinden evde çocuk bakan 5 tane ev erkeğinin kurduğu bir Rüzgar Gülü Enerji Kooperatifi vardı Batı Belçika'da.
Sivil Toplum Diyaloğu programının yeni döneminde çevre alanında yer alan hibe projeleri yaklaşık 2 milyon avro hibe ile destekleniyor. 15 farklı projede çevreyle ilgili çeşitli alanlarda Avrupalı ve Türk ortaklar yakın ilişkiler içinde çalışarak hem işbirliğini geliştiriyorlar hem de diyalog yolunu açarak ilerisi için sıkı bağların oluşmasına katkı sağlıyorlar. Siz de bu diyaloğa destek olabilir, projelerin etkinliklerine katılabilir, haberdar olabilirsiniz. Böylece Avrupa'yı Türkiye'ye, Türkiye'yi Avrupa'ya bir adım daha yakınlaştırmak için katkı verebilirsiniz. Sivil Toplum Diyaloğu programını Avrupa Birliği Bakanlığı ve program web sitesinden takip edebilirsiniz. www.ab.gov.tr www.siviltoplumdiyalogu.org. Benim Avrupalı Kentim belgeselinin bir sonraki bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın.